Merhaba dostlar, bugün sizlerle çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Vampirler gerçekten var olabilirler mi? Şöyle düşünün, 1982'de yapılan bir matematik modeline göre eğer vampirler gerçek olsaydı sadece 160 günde tüm insanlığı vampire dönüştürebilirlerdi. Kulağa ürkütücü geliyor, değil mi? Peki bilim ne diyor? İlginç bir şekilde bazı gerçek hastalıklar vampir efsanelerini andırıyor. Örneğin porfiri hastalarının güneş ışığına karşı aşırı hassasiyeti var. Katalepsi adı verilen başka bir durum ise kişiyi ölü gibi gösterebiliyor. Hatta bazı nadir psikolojik vakalarda kan içme dürtüsü bile görülebiliyor. Ama işin gerçeği şu ki, insan vücudu kanla beslenmeye uygun değil. Kan, vitamin ve enerji açısından yetersiz bir besin kaynağı. Sindirim sistemimiz de böyle bir diyeti kaldıramaz. Peki ya gelecekte? Genetik mühendislik ilerledikçe belki de efsanelerin sınırlarını zorlayabiliriz. Kim bilir? Eğer bu video ilginizi çektiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bilim macerasında görüşmek üzere.